Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Üzere ben bir önceki bölümde Roma İmparatorluğu'nu kurduktan sonra yeni bir seriye başlayacağımızı söylemiştim arkadaşlar. Ya Fetret Devri senaryosuydu ya da Kayı Beyliği senaryosuydu arkadaşlar. İlk başta Fetret Devri'ni yapacağız ve en sonunda da Kayı Beyliği'ni yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere şimdi Fetret Devri'ne hemen geliyorum. Gördüğünüz üzere Timur İmparatorluğu Osmanlı'ya büyük bir saldırı yaptıktan sonra Osmanlı 4 parça ayrılmış durumda. Birincisinin başında Emir Süleyman, ikincisinin başında İsa Çelebi, üçüncünün başında Musa Çelebi varken dördüncüsünde ise Mehmet Çelebi var arkadaşlar. Biz Mehmet Çelebi ile oynayacağız ve Osmanlı'yı yeniden toparlamaya çalışacağız. Bakalım bu seriye hayrına bir 500 like gelir mi diyorum. Acaba gelir mi arkadaşlar? Bence siz yaparsınız. Şöyle hemen Osmanlı'yı seçiyorum. 31.951 binlik ekonomimiz var. Monarşiyle yönetiyoruz ve 153.065'likte bir nüfusumuz var arkadaşlar. Her şeyimiz iyi durumda değil. Osmanlı'yı eski gücüne kavuşturmamız gerektiğini anlatıyor bu senaryo bize şu an. Buradan hemen bufflarımızı ayarlıyorum. Mallarımızı kısıyorum ve yatırımlarımızı ayarladıktan sonra. Şimdi arkadaşlar buff konusuna gelirsek 65'lik bir teknoloji puanımız var. Teknoloji puanlarımızın hepsini şu şekilde 10'a vereceğim. Bundan sonra buna da 10'a vereceğim abi. Vergi gelirine 5, 6 verelim hatta. Bakın buna da 6 vereceğim. Yönetime de hepsini güzel bir şekilde dağıtmamız lazım açıkçası söylemek gerekirse. Bu arada bu yorumların altına istediğiniz görüşleriniz veya istek ve önerileriniz varsa kesinlikle olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Adım adım 5000'e doğru gidiyoruz bakalım. Bir ayda 5000 olma challenge yapıyoruz abi. Şimdi gördüğünüz üzere 9300 paramızda Allah'a şükür paramızda sorun yok. Ama bakın diğer sınırımızdaki kardeşimiz olan Musa Çelebi'nin ekonomisi 25.000, benim ise 31.000. Yalnız savaşsak yani aramızda büyük bir sıkıntı olacak gibi geliyor. Osmanlı İmparatorluğu'nu yeniden eski gücüne kavuşturmak için yeniden editörlerin ayarladığı bir Osmanlı haritası var gördüğünüz üzere. Bunu da yapmaya çalışacağız zaten. Şimdi bak Mehmet Çelebi ile Merzifon başkentimiz 12.000 paramızı bir 30-35.000 yapalım abi. Oyunumuzu hızlandırıyorum. Timur'a darbemizi yeniden vuracağız bu arada. Timur yıkılmazsa Timur'a saldırıya başlayacağız arkadaşlar. Timur'u da yok etmeye çalışacağız. Yalnız eski gücümüze kavuştuktan sonra diyorum. Çünkü neden? Gördüğünüz üzere Anadolu dağılmış durumda. Osmanlı eski gücünden mahrum bırakılmış durumda arkadaşlar. Dibimizde bir sürü tehlike devletler falan var. Osmanlı'yı eski gücüne kavuşturmak için bir sürü önümüzden devletler geçiyor. Mesela Karamanoğlu Beyliği'nin ekonomisi kaç? 35.000 ve eksi 29'luk bana karşı bir görüş var ve askıya almış durumda arkadaşlar. Bunların hepsini açıkçası söylemek gerekirse dikkate almamız gerekiyor. Karakoyunlar mesela Timur'un vasalı olmuş durumda. Hemen Timur'la bir ilişki geliştireceğim açıkçası. Bu arada Timur'u ben çok seviyorum arkadaşlar. Yani Timur gerçek bir Türk komutanlardan geliyor abi. İmparator bir de. Neyse anladınız ne demek istediğim abi siz. 55.000 paramızı şöyle 30-35.000 yaptıktan sonra 60 bin yaptıktan sonra Candaroğlu Beyliği'ne bir savaş açacağım abi. Candaroğlu Beyliği'nin ekonomisine şöyle bir bakmak istiyorum. 77.527, benim ise 31.000. Bayağı ekonomi gelecek açıkçası söylemek gerekirse. Hızlı bir şekilde buralardan askerlerimi basıyorum arkadaşlar. Bu arada yayınları ne zaman yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu senaryonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan direkt olarak gidip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten anladınız ne dediğimi. Buradan hemen direkt olarak Candaroğlu Beyliği'ne bir savaşa gireceğim. Candaroğlu Beyliği tamam, yıkıldı abi. Gayet güzel. Şimdi geri kalan askerlerimi tabii ki de heba etmeden önce Trabzon İmparatorluğu'nu da yıkmak istiyorum. Zaten Trabzon İmparatorluğu biraz güçsüz konumda şu an için. Zaten gittikçe güçleniyor biliyorsunuz ileriki safhalarda. Savaş ilan diyeceğim. Trabzon İmparatorluğu'na doğru bir savaşa gireceğim. Bakalım bu Trabzon İmparatorluğu'nu savaşında kazanabilir miyim? Gerçekten kazanabiliriz bu arada. Çünkü Trabzon biraz güçsüz abi. Ama ben tabi hareket puanımı az önce harcadığım için biraz kazanamadık arkadaşlar savaşı. Abi ne olur? Tamam. Tamam abi, kazandık. Güzel. Şimdi Trabzon İmparatorluğu ve Candaroğlu Beyliği'ni zaten küçük devletlerde arkadaşlar. Bunları toplamayı başardık. Lakin önümüzde hala biraz sıkıntı var. Bu sıkıntılar nedir diye soracak olursanız bizim kardeşimiz olan Musa Çelebi bize karşı belki de hain planlar peşinde arkadaşlar. Bu hain planlarını yok etmemiz lazım bunun öncelik olarak. 1409 yılındayız ve adamın bize karşı ilişkisi eksi 32. Yani yakıştırılmayacak bir ilişkisi var. Benim yalnız 52 binlik bir ekonomim var arkadaşlar. Şu an ekonomiyi bayağı toplamış durumdayız. Paramızı şöyle 10.000 yaptıktan sonra isyancılara karşı önleyebilecek bir ekonomiye sahip olacağız Allah'a şükür. Şimdi Trabzon'u direkt olarak topraklarıma katacağım. Katamayacağım. Yalnız <laughs> neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şeyim yetmiyor. Nasıl desem. Hareket puanım yetmiyor. Tamam, hareket puanım yetmediği için ortadaki Trabzon eyaletini bırakalım. Geri kalan ekonomiyle direkt olarak şunlarla bir asimilasyon yapacağım ve daha sonrasında Candaroğlu Beyliği ile de 10.000 paramız olduktan sonra yeniden şey yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Candaroğlu Beyliği'nin hemen topraklarıma katıyorum. Buna zaten hareket puanım yeteceğinden %100 eminim. Evet, 15.000. 25.000, 20.000 para da hemen şunu da şöyle yap abi. Evet arkadaşlar, ekonomimize şöyle bir bakmak istiyorum. Ekonomimize bayağı değişimler olmuştur. 47.000 ekonomi oldu. Çünkü Trabzon eyaletini kaybettik. Trabzon eyaletinde bayağı nüfus ve ekonomi vardı gerçekten. Biraz zarara girdik ama olsun. Şimdi Dulkadiroğlu Beyliği mi yoksa Osmanlı'nın Musa Çelebi'ne ait olan eyaletleri mi, onlara bir bakmamız lazım öncelik olarak. Ben tabii ki de Musa Çelebi'ye savaş ilan etme taraftarıyım. Çünkü Musa Çelebi'nin ekonomisi ve nüfusu bize bayağı bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve videolara erken erişim almak için kanala katılan arkadaşlara da ayrıyetten çok çok teşekkür ediyorum. Sizin yeriniz ayrı abi. Şimdi Discord'umuzda da bu arada açıklama kısmında linki var. Discord'umuza da gelebilirsiniz arkadaşlar. 57.000, 60.000 para ya da 70.000 para bizim işimizi görür bu arada.
66.000, 69.000, 70.000 para bizim işimizi görür demiştim zaten. Şimdi arkadaşlar bakın bu adama karşı savaşı kaybetmememiz lazım kesinlik olarak. Eğer kaybedersek büyük bir sıkıntıya gireriz. Topraklarımızı kaybederiz diye geliyor aklıma nedense otomatik olarak. Sen buraya toplan, sen de buraya abi. Güzel bir şekilde toplayalım askerlerimizi. Bakalım bu serinin akıbeti için 500 like gelecek mi? Çok merak ediyorum abi. Çünkü Sevr haritasına 600 like atmışsınız. Yani şaşırdım, 600 like atabiliyorsanız bence bu Fetret Devri senaryosuna bence 500 like gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Musa Çelebi'yi topraklarımızdan arındırdık gördüğünüz üzere topraklarını artık bize kattık ve güzel bir şekilde biraz daha büyümeyi başardık. Lakin bu askerlerimizi artık sileceğim. Dibimizde artık tehlikeli olan bir diğer kardeşimiz ise İsa Çelebi. İsa Çelebi ile ilişkimizi şöyle bir geliştirmek istiyorum. Çünkü İsa Çelebi'yi karşımıza alırsak şu an için sıkıntıya girebiliriz arkadaşlar. O nereden baksan şöyle 20.000 parayla işimizi görebiliriz bence. Çünkü 20.000 para bizim için doruk noktası diye düşünüyorum. Hemen Osmanlı'nın diğer eyaletlerini topraklarıma katıyorum. Osmanlı eyalet sistemi. Bu arada Kayı Beyliği senaryosu nasıl olacak diye soranlar olabilir. Hemen şu an açıklayayım arkadaşlar. Mesela Kayı Beyliği'ne Osman Bey gelince biliyorsunuz Osmanlı Beyliği oldu. Osmanlı Beyliği oldu. Daha sonrasında Orhan Bey gelince ise Osmanlı Devleti oldu arkadaşlar. Ve en sonda ise Osmanlı İmparatorluğu'na doğru dönüşmüş oldu biliyorsunuz İstanbul'u alınca. Hepsini onların yaşayacağız arkadaşlar. Ben öyle bir senaryo yapacağım ki yani oyunda hep tüm şeyleri Osmanlı'nın başlangıçtan yükseliş dönemine kadar her şeyini göreceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin diyorum bu konu hakkında. Şimdi bakın bu dibimizde Karamanoğlu Beyliği var. Karamanoğlu Beyliği ile ilişkilerimizi hemen bir geliştirelim. Daha sonrasında Karakoyunlar var. Bu adamla da ilişkimizi geliştireceğim. Şu an zaten Timur'a karşı özgürlük arzusu basıyor. Timur'un akıbeti ne abi? Timur şu an çok güçlü abi. Timur çok güçlü. Bulaşmamak lazım. Bizi zaten sınırdaki birkaç devlet tutuyor. Dulkadir ve Saltuklu ve Trabzon. Diğerlerine karşı zaten bayağı güçlü durumdayız. Şimdi İsa Çelebi mi? Hamitoğulları mı yoksa Karamanoğlu Beyliği mi? Tabii ki de arkadaşlar bunun sorusu bile olmaz. Hamitoğlu Beyliği'nden başlayacağız. Burayı şöyle bir temizleyeceğiz öncelik olarak. Şimdi kardeşim bize nereden baksan şöyle bir 50.000 para işimizi görür abi. Şu aradan nüfusumuza bakayım bir öncelik olarak 369 binlik bir nüfusumuz var. Gayet güzel abi. Memlük tehlikesi var mı abi? Memlük tehlikesi gördüğünüz üzere var. Memlükleri beraber yıkacağız bu arada. Çok oyun o sıralarda bayağı saracak bu arada. Bilginiz olsun çünkü Memlüklü devletini yıkmak çok zevkli oluyor abi genelde. EU4'te de böyle bu arada. Memlükleri yıkmak bayağı zevkli oyunda. Şimdi güzel bir şekilde hemen askerlerimizi bu Hamitoğlu Beyliği'nin sınırına koyuyorum arkadaşlar. Ve İstanbul yani Konstantinopol veya Bizans İmparatorluğu'yla bir ilişki geliştirme yapmak istiyorum. Bu arada diğer Emir ne yapıyor abi? Emir buralar bak en güçlüsü Emir, farkında mısınız? Yani en güçlü devlet şu an Emir. Yalnız benim topraklarımı Napoli Krallığı'na kaptırırsa Emir Süleyman'ı abi döverim ha.
Şimdi bu Hamitoğlu Beyliği'ne bir savaşımı ilan edeceğim. Bu kadar asker yollasam bence bu savaşı kazanırım. Ve daha sonrasında arkadaşlar koalisyon yiyeceğim ama farkındayım ama şunu bir yapmak istiyorum. Tamamdır. Hemen adamla bir barış yapalım. Kardeşim sen bu toprakları bana veriyorsun. 3573'lük askerimi ne yapalım abi? Şurayı hemen silelim abi. Onları şu şekilde bir sileceğim. Evet. Daha sonrasında Hamitoğlu Beyliği'nin topraklarını da katıyorum. Fetret devrinde güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Zaten biliyorsunuz Osmanlı Fetret devrine girdikten sonra yani kendini toparlaması kısa sürmüştü zaten biliyorsunuz. Mehmet Çelebi sağ olsun Osmanlı'yı kısa sürede topladı abi. Bakın şurada farklı bir devlet var. Bu devletin ismi neymiş? Teke Devleti. Burada Osmanlı'nın İsa Çelebi'ye ait olan kısmı var. Evet, İsa Çelebi abi. Yalnız bizim teknoloji puanımızı arttırmamız gerekiyor. Aksi takdirde biraz sıkıntıya girebiliriz. Nasıl desem. Örnek veriyorum. Nazi Almanyası tankla Polonya'ya girerken Polonyalılar atlarla savundu ya. Biz de biraz daha kendimizi yükseltirsek belki. Oklarla değil belki başka şey arbeletlerle gireriz abi. Ne diyorsunuz? Şimdi İsa Çelebi'ye karşı şöyle bir artık hazırlık aşamasına başlamanın zamanı geldi diyorum arkadaşlar. Şöyle bir nereden baksan 75.000 veya bilemedin şöyle 80.000 para işimizi görür. Hatta bakın buralar Afyonkarahisar gibi diğerlerde falan. Asimilasyon işlemlerimizin bence tamamlamasını beklemek daha mantıklı geliyor. Aslında şöyle bakacağım abi. Bu arada bu adam hiç rahat durmuyor ya. Emir hiç rahat durmuyor abi. Emir'i ne yapacağız hiçbir fikrim yok ama. Üstten tehlike var. Altın Orda Devleti geliyor abi. Üstten de Altın Orda Devleti bastırıyor ya. Altın Orda Devleti Anadolu'ya hedef ele geçirme planı yaparsa biteriz bu arada. Anadolu'yu ele geçirme planı yaparsa gerçekten defterimiz dürülür abi. Biletimizi keserler. O yüzden hızlı bir şekilde şu askerlerimizi İsa Çelebi'nin sınırlarına koymak istiyorum arkadaşlar. Gel abi sen de. Şimdi İsa Çelebi, sevgili İsa Çelebi. Bana bu toprakları veriyorsun kardeşim sen. Bu çünkü burası Mehmet Çelebi'nin topraklarıdır. Kesinlik olarak alamazsın. Hatta sen şuraya git. Sen de buraya abi. Tamam. İsa Çelebi'nin savaşını kazanırsak gerçekten bu arada güzel bir şekilde yükseliş dönemimiz başlar arkadaşlar. İsa Çelebi bizim için doruk noktası. Anadolu'daki doruk noktası kısaca. Bu arada yapan Keremgil çok güzel yapmış senaryo bu arada, haberiniz olsun. Yani oynamak isteyenler varsa, henüz oynamadıysa açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Oynayabilirsiniz diyorum. Tamam. İsa Çelebi'yi topraklarımıza kattık. İsa Çelebi artık diye birisi yok kısaca. Buradaki askerlerimizin hepsini siliyorum. Tamam mı? Askerlerimi siliyor. Asker silmek bu arada biraz zararlı ama devlete. Nüfustan direkt kıstığı için biraz zarar ediyoruz gerçekten ama yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi İsa Çelebi'nin topraklarını bir alalım. Güzel. Hepsini almayı başardık. Mehmet Çelebi'nin yükseliş dönemini görüyorsunuz. En sona bu arada şey yapacağım. Nasıl deseler biliyorsunuz Mehmet Çelebi İstanbul'u fethetmeyi de denemişti. Biz de deneyeceğiz abi. Ya deneyeceğiz bunu, merak etmeyin. İlk Mehmet Çelebi denemiyor. Kim denemişti hiçbir fikrim yok ama Deneyeceğim. Yıldırım Beyazıt İstanbul'u fethedecekti bu arada. Timur atak yapmasaydı alırdı abi. Ben kesin söylüyorum bu arada. Yıldırım Beyazıt alabilirdi. Çünkü çok güçlüydü Yıldırım Beyazıt. 84.000 akçemiz var şu an. Ekonomimize ve nüfusumuza bakmak istiyorum. 598.000 nüfusumuz. Merzifon başkentimiz, Fethiye en büyük şehrimiz 48.987'lik bir nüfusla. 114.000 ise bir ekonomimiz var arkadaşlar. Şu an Osmanlı'nın başkentini Edirne yapmak istiyorum şahsen. Çünkü İstanbul'u almak için biraz zorlanabiliriz. Şöyle bakacağım aslında. İki tane eyaleti var. Aslında İstanbul'u fethedebiliriz ya. Bence arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? İstanbul'u fethedelim. Ama kurguya göre ilerleyeceğimiz için <laughs> ya da boş ver abi. Kurguya göre ilerleyelim. Nasıl desem yani anlamışsınızdır zaten. Gerçekçilik açısından diyorum. Şeyi de alalım abi. Mehmet Çelebi Emir neydi bu adamın ismi? Emir Süleyman'ı da katalım abi topraklarımıza. Çünkü Emir Süleyman aldıktan sonra o zaman İstanbul'da bir deneme yaparız. Bakalım kazanıyoruz mu kazanmıyoruz mu diye. Ya şu an direkt İstanbul'a girersem oyunun biraz gerçekçiliği kalmaz. Zaten biliyorsunuz oyun biraz basit zaten. O ne lan? Bir tane eyaletten neden 3000 asker çıktı kardeşim? Hayırdır? Oha. <laughs> Neyse dur. Benim şeye senaryosuna benzedi bu arada. Sevr Anlaşması senaryosuna benzedi. Yunanlar biliyorsunuz bana birdenbire 10 20 bin askerle bastırınca bir şaşırdım. Ne oluyor lan dedim. Evet arkadaşlar, bu arada ben kendi savaş ilan ettiğim devletler dışında bana kimse savaş ilan etmiyor. Yani şu an hem diplomasi yönünden iyi bir yöndeyiz, hem de açıklama kısmına eklersek şöyle bir nasıl düşünebiliriz. Yani diğer devletlere göre bence asayişi sağlıyoruz arkadaşlar. 2324 ve 2836 askerlerimi Antalya'dan bir asker daha basacağım şu şekilde. Tamam. Bu savaşı bekliyordum gerçekten. Hemen geri Trabzon kendi topraklarını almaya çalışıyor ve Ramazanoğlu Beyliği de. Ramazanoğlu Beyliği nerede konusuna bir bakacak olursak Ramazanoğlu Beyliği burada arkadaşlar. Şuradan şöyle hemen bak. Ramazanoğlu Beyliği Erzincan'la Saltuklu Beyliği'nden geçmemiz lazım bu arada. Az önce ben diplomasiyi çok iyi sağladığımı söylemiştim. Şu an beni rezil ettiniz lan siz. Gel lan buraya. Evet, hemen şu Rize'mizi alalım arkadaşlar. Ve daha sonrasında şu yapmam gereken küçük bir adım var. Hemen şu abimize bir savaş ilan edeceğim. Umarım karşıma Timur'u almam ya. Saltuklu Beyliği'ne savaş ilan ettik zaten, biliyorduk bunu. Tamam, savaşımız çok güzeldi arkadaşlar. Şimdi buradan ilerlememiz lazım. İlk önce Trabzon İmparatorluğu'nun güzel bir şekilde topraklarımıza ve en son olarak Saltuklu Beyliği'ni hemen şu Erzincan'dan topraklarımıza katıyorum. Güzel bir şekilde kattıktan sonra bakın. Bak şimdi bak. Şuralardan askerler toplayacağız, tamam mı? Bu neydi bu devletin ismi ya? Neydi abi senin? Ramazanoğlu Beyliği'ne karşı biraz güçsüz davranıyoruz gerçekten. Evet, güzel, ilerle abi.
Abi <laughs> kaybedeceğiz dur. Burada askerimiz yok. Paramız da zaten az. Tamam, bu abimizle barışımızı yaptık ve şimdi direkt olarak hemen asimilasyonlarımızı yapalım. Ve daha sonrasında ekonomimize ve nüfusumuza bakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 684 binlik bir nüfusumuz var. 130 bin, 132 binlik bir ise ekonomimiz var. İyi bir durumda mıyız? Evet, kesinlikle olarak bir iyi durumdayız. Yani Fetret devrine göre gerçekten güzel bir durumdayız arkadaşlar. Yalnız az önce iki tane koalisyon yedik. Koalisyonun ardı gelmez biliyorsunuz. Çünkü koalisyonlar devleti bir oyun, bu oyunda genel olarak şöyle, genel olarak kural şu. Koalisyon yedikten sonra arkası geliyor bu kesinlik olarak koalisyonun abi. Dikkatli oynamamız lazım artık bundan sonra. Hemen bak, Bizans'ı topraklarımıza katmayacağım. Neden biliyor musunuz? Gerçekçilik açısından. İlk önce Emir İsa mı neydi lan bu adamın ismi? Emir Süleyman'ı topraklarımıza katacağım. Ama onu katmadan önce şurayı aslında bir alabilirim. Bak, serimizi bitirmeden önce şurayı hemen bir alalım. Gel abi sen de. Güzel bir şekilde hemen şu topraklarımıza katalım arkadaşlar bu devleti. En azından burada asayişi sağlanmış olsun. Hatta gel abi sen de buraya. Şuna bir savaş ilan et. Bu askerlerin dağıtacağı için sen şuraya git. Görüyor musunuz? Ne dedim ben? Ne dedim abi? Tamam arkadaşlar. Şunları da ben topraklarıma katıyorum. Anadolu'da bir nevi eski Selçuklu'nun topraklarını andıracak bir toprak yaptık ama ileriki safhalarda daha da büyüyecektir arkadaşlar haritalarımız. Bir sonraki bölümümüzde ve bir sonraki şeylerimizde, serilerimizde görüşmek üzere dedim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer bu seri olur da 300 üstü like gelirse serimizin devamı gelir diyorum. Ama size eminim ki siz kesin 600 like yaparsınız abi. Bir günde 600 like olduğunu görmüştüm çünkü. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.